Hoş geldiniz. Bu videomda parçada anlam konulu yani parça oluşturma, metin tamamlama, parçanın giriş, gelişme, sonuç bölümleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın giriş cümlesi olabilir? Bizler öncesi olmayan bir giriş cümlesi arayacağız. dörtten başlayalım. Aslında çocukların paraya değil, şefkate ve ilgiye ihtiyacı vardır. Arkadaşlar dört numaralı cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. Şimdi aslında dediği esasen demektir. Esasen çocukların paraya değil, şefkate ve ilgiye ihtiyacı vardır. Öncesinde bir başkası çocukların paraya ihtiyacı olduğuna dair düşünceler ileri atmış. Yazarımız bu düşünceye karşı çıkıyor. Hayır arkadaş diyor, çocukların şefkate ve ilgiye ihtiyacı vardır diyor. Demek ki dört numaralı cümle giriş cümlesi olamaz. üçe bakalım. Ancak bu koşullar sağlandığında başarılı öğrenciler yetiştirebiliriz. Hangi koşullar arkadaşlar? Bu koşullar dediği nedir? Demek ki üç numaralı cümleden önce o koşullar hakkında, bu koşullar hakkında bize yazar bilgi vermiş. Yine üç numaralı cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. ikiye bakalım. Bazıları da kimler arkadaşlar? Demek ki iki numaralı cümleden önce yine başka bir cümle gelmiş. Bazıları da çocuklarının yanlışını görmek istemez, suçu başkasına atar. Bazıları dediği anne babalar oluyormuş. Arkadaşlar bazı insanlar çocukları şımartıyormuş. Bazı insanlar çocuklara fazla para veriyormuş. Bazı aileler, insanlar diyelim, çocukların yanlışlarını da görmüyormuş. Öncesi var bu cümlenin sevgili öğrenciler. Hatta çocukların yanlışını görmeyerek ne yapıyorlarmış? Suçu başkasına atıyorlarmış. Eyvah eyvah. Yine iki numaralı cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. Demek ki cevap bir. Anne ve babalar çocuklarının hatırı için televizyon bağımlılığından vazgeçmelidir. Bakın bu bir ana fikir cümlesi. Yazar hemen paragrafın giriş cümlesinde ileri sürdüğü görüşü bizlere aktarmış. Daha sonra ben bu cümlelerin altını ne yapabilirim? Doldurabilirim arkadaşlar. Şimdi anne babalar çocuklarının hatırı için televizyon bağımlılığından vazgeçmeli ya. Neden televizyon bağımlılığından vazgeçmeli anne babalar? İşte bu nedeni diğer cümlelerde, bu bir numaralı cümleden sonra gelen cümlelerde o nedenleri açıklayabilirim sevgili öğrenciler örneklerle. Demek ki bir numaralı cümle paragrafın giriş cümlesi, cevap Adana. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu ve başınıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyorsunuz değil mi cümlesi getirilirse parçanın anlam akışı bozulmaz. Bir, okuduğum kitaplar arasında beni en çok etkileyenlerden birini kurgu masalları size anlatmak istiyorum. Anlat abi. İki, kitaptaki masallar içinde özellikle Altın Saçlı Kız oldukça etkileyici. Arkadaşlar yazar okuduğu kitaplar arasında en çok hangisini sevmiş?
O kitap hakkında yazar bir numaralı cümlede bize bilgi verdi. Yazar Kurgu Masalları adlı kitabı sevmiş. O masal kitabından da en çok Altın Saçlı Kız adlı masal hoşuna gidiyormuş. Üçü okuyalım bu masalda. Bakın Altın Saçlı Kız adlı masalda saçları altın tellerden oluşan Rita'nın öyküsü anlatılıyor. Bakın ne yaptık? üç numaralı cümlede masalın konusu hakkında bilgi sahibi olduk. Yani anlam olarak bir, iki ve üç numaralı cümleler birbirini tamamlıyor. Bu nedenle soru kökündeki cümle bir, iki ve üç numaralı cümlelerden sonra gelemez. dört numaralı cümleyle devam edelim. Siz de bir düşünün bakalım, saçlarınız altın olsa başınıza neler gelirdi? Arkadaşlar bu cümlede geçen düşünün bakalım ifadesiyle başınıza neler gelirdi ifadesi soru kökünde verilen cümlede geçiyor. Saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu ve başınıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyorsunuz değil mi? Bakın altını çizdim. Demek ki dört numaralı cümleden sonra soru kökünde verilen cümle gelecek. Siz de bir düşünün bakalım, saçlarınız altın olsa başınıza neler gelirdi? Saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorsunuz değil mi diyor yazar. Saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu ve başınıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyorsunuz değil mi? Son olarak yazar ne demiş? Beşliğe devam edelim. Masalda da önce böyle düşünülüyor. Yani, yani başımıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyoruz. Ama olaylar böyle gelişmiyor. Demek ki saçların altın tellerden oluşması iyi bir şey değilmiş. Bu durumda tabii ki saçların altın tellerden oluşması olumsuz durumlara yol açabiliyormuş. Cevap nedir arkadaşlar? Cevap dört numaralı cümledir. Şöyle yuvarlak içine alalım. Soru üç. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulmak istenirse doğru sıralama nasıl olur? Doğru sıralama ya iki numaralı cümle ya da dört numaralı cümle ile başlıyor. Çünkü seçeneklerde iki ve dört var. ikiden başlayalım bakalım metnin giriş cümlesi olabilir mi? Gezdiğimiz müzeler içinde en etkileyici olanı arkeoloji müzesiydi. Arkadaşlar iki numaralı cümle giriş cümlesi olamaz. Çünkü öncesinde müzeleri gezmesi gerekiyor. Müzeleri gezmiş ki karşılaştırma yapıyor. En miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Bu arada zarflar yedinci sınıf konusu, unutmayalım. Şimdiden öğrenmenizde büyük fayda vardır. Değerli arkadaşlar iki numaralı cümle giriş cümlesi olamaz dedik. Demek ki dört numaralı cümle giriş cümlesi. Yaz boyunca İstanbul'da gezilecek çok yer vardı. Vaktimiz de boldu. Arkadaşlar bu dört numaralı cümlede vakit kelimesi geçiyor. Bakın bu vakit kelimesi diğer cümlede geçecek. Hangi cümlede geçecek? Daha doğrusu vakit kelimesi hangi cümlede? beş numaralı cümlede. Yaz boyunca İstanbul'da gezilecek çok yer vardı. Vaktimiz de boldu. Biz vaktimizi, bakın vaktimiz kelimesi geçti. Aslında bu tarz soruları çözerken anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grubu arayacaksınız. Biz vaktimizi müze gezilerine ayırmayı tercih ettik. Zaten dörtten sonra beş gelmiş. Bakalım beşten sonra iki mi üç mü gelecek belirleyelim. Vaktimizi müze gezilerine ayırmayı tercih ettik. Sevgili öğrenciler, şurada bakın bir müze kelimesi geçiyor beş numaralı cümlede. Demek ki diğer cümlede müze kelimesi geçecek. Müze kelimesinin geçtiği iki ve üç numaralı cümleler var. Doğrudur. Ama yazar ne yaptı? Müzeleri gezdi arkadaşlar. Gezdi. Demek ki gezmek kelimesi de var. Bu nedenle beşten sonra iki numaralı cümle gelecek. Gezdiğimiz müzeler içinde en etkileyici olanı Arkeoloji Müzesi'ydi. Şimdi yazar diğer cümlede, yani iki numaralı cümleden sonra gelen diğer cümlede gezdiği müze hakkında, arkeoloji müzesi hakkında bize bilgi verecek. O bilgi bir numaralı cümlede var. Müzenin çocuk bölümü de vardı ama maalesef tadilat nedeniyle kapalıydı. Bu yüzden gezemedik. Arkadaşlar yazarımız müzenin çocuk bölümünü gezememiş. Bu gezme kelimesi son cümlede geçecek. O da üç numaralı cümle. Ben de bu müzenin gezemediğim bölümleriyle ilgili internetten araştırma yaptım. Yani sıralama dört, beş, iki, bir, üç şeklinde devam ediyor. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, oluşturduğumuz metni okuyalım. Yaz boyunca İstanbul'da gezilecek çok yer vardı. Vaktimiz de boldu. Biz vaktimizi müze gezilerine ayırmayı tercih ettik. Gezdiğimiz müzeler içinde en etkileyici olanı Arkeoloji Müzesi'ydi. Müzenin çocuk bölümü de vardı ama maalesef tadilat nedeniyle kapalıydı. Bu yüzden gezemedik. Ben de bu müzenin gezemediğimiz bölümleriyle ilgili internetten araştırma yaptım. dört numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda hangi cümle bu paragrafın dışında kalır? Bizler cümleleri sırasıyla okuyalım. bir. Tüketilen bu besinler hangi besinler arkadaşlar? Demek ki yazar öncesinde bu besinler dediği şey hakkında bize bilgi vermiş. Tüketilen bu besinler çevredeki diğer canlıları da etkiler. iki. Bitkiler besin üretmek için güneş ışığına gereksinim ihtiyaç duyar. üç. Canlıların çoğu birçok çeşit besin tüketir. Evet arkadaşlar, bir numaralı cümleden önce üç numaralı cümle gelecek. Canlıların çoğu birçok çeşit besin tüketir. Tüketilen bu besinler çevredeki diğer canlıları da etkiler. Demek ki üç, bir, dört şeklinde devam ediyor. Çevredeki diğer canlıları etkilediğine göre bir etkileşim söz konusu arkadaşlar. O da dört numaralı cümlede geçiyor. Ne diyor? Bilim adamları bu karşılıklı beslenme etkileşimine, bakın etkileşim kelimesi dört numaralı cümlede geçti. Beslenme etkileşimine besin ağı adını vermişlerdir. Sıralama iki, bir ve dört şeklinde devam etti. Demek ki iki numaralı cümle boşta kaldı arkadaşlar. iki numaralı cümlede etkileşimden söz edilmiyor. iki numaralı cümlede bitkilerin besin üretmek için güneş ışığına muhtaç olduklarından söz ediliyor. Bu nedenle cevap Bursa. ikideki cümle paragrafın dışında kalır. Soru beş numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulmak istenirse doğru sıralama nasıl olmalıdır? Doğru sıralama üç ya da beş numaralı cümle ile başlayacak. Çünkü seçeneklerde üç ve beş var. Bakalım üç numaralı cümle metnin giriş cümlesi olabilir mi?
Yaz bitti, Eylül ayı geldi. Kocaman bir yazın bittiğine inanamıyorum. Bakın bu giriş cümlesi olabilir. Bundan sonraki cümlelerde yazar Eylül ayı ile ilgili ya da yaz ayı ile ilgili duygu ve düşüncelerini anlatabilir. Bir de beşe bakalım. Eylül'de yazdandır diyenlere hava sıcaklığını kastettikleri için katılıyorum ama Eylül benim için okulların açılması ve okul hazırlıkları anlamına geliyor. Arkadaşlar beş numaralı cümle giriş cümlesi olamaz. beş numaralı cümlede yazın bittiğini anlıyorum. Yazın bittiğini yazar bize kaç numaralı cümlede söyledi? üç numaralı cümlede söyledi. Bu durumda giriş cümlesi üç numaralı cümle. beş numaralı cümle üç numaralı cümleden sonra gelecek. Tekrar okuyorum. Yaz bitti, Eylül ayı geldi. Zaten bu Eylül kelimesi beş numaralı cümlede geçiyor. Kocaman bir yazın bittiğine inanamıyorum. Eylül'de yazdandır diyenlere hava sıcaklığını kastettikleri için katılıyorum. Ama Eylül benim için okulların açılması ve okul hazırlıkları anlamına geliyor. Değerli arkadaşlar üç ile başladık, beş ile devam ettik. Arkadaşlar beş numaralı cümlenin sonunda okul kelimesi geçiyor. Okulların açılması, okul hazırlıkları. Şimdi bu okul hazırlıkları nelerdir? İşte o okul hazırlıklarının neler olduğu iki numaralı cümlede yazıyor. Ders kitapları, defterler, kalemler, forma, eşofman. Yazarımız okula hazırlanmak için alacağı şeyleri iki numaralı cümlede yazmış arkadaşlar. Ders kitapları, defterler, kalemler, forma ve eşofman. Daha sonra bir numaralı cümle gelecek. Bir numaralı cümlede bunları yazdığım için okulu sevmediğimi düşünmeyin diyor yazar. Bunları dediği ne oluyor? Ders kitapları oluyor, defterler oluyor, kalemler oluyor, forma ve eşofman oluyor. Demek ki dört numaralı cümle en sona gelecek arkadaşlar. dört numaralı cümle ise yapacağım daha çok şey vardı diye düşündüğüm için yazın bitmesini üzülüyorum şeklinde devam etmiş, sona ermiş arkadaşlar. Değerli öğrenciler, sıralama üç ile başlıyordu. üçten beşe gidiyorduk. beşten ikiye ve ikiden sonra bir, birden sonra son olarak dört numaralı cümleye gitmiştik. Cevap Bursa. Soru altı hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? üç cümle paragrafın giriş cümlesi, bir cümle paragrafın giriş cümlesi olmayacak. Denizli, Mars dünyaya en çok benzeyen gezegendir. Yazar D seçeneğinde Mars'ın dünyaya en çok benzeyen gezegen olduğundan söz etti. Yazar bu cümlesinden sonra Mars'ın hangi yönlerden dünyaya benzediğini örneklerle açıklayabilir. Yani D cümlesi metnin giriş cümlesi olabilir. C. Işık çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan bir enerji biçimidir. C seçeneğinde yazar ışığın tanımını yaptı. Bu bir tanım cümlesidir. Bundan sonraki cümlelerde yazar bu tanımdan yola çıkarak bize ışık hakkında bilgiler vermeye devam edebilir.
C ve D paragrafın giriş cümlesi olabilir. Bursa mavi balina dünyadaki en büyük canlı varlıktır. Bakın yine mavi balina hakkında bize yazar bilgi vermeye başladı. Dünyadaki en büyük canlı varlıkmış. Bundan sonraki cümlelerinde yazar mavi balinanın dünyadaki en büyük canlı olmasının nedenini açıklayabilir. Açıklayacak cümleler kurabilir arkadaşlar. B cümlesi yine paragrafın giriş cümlesi olabilir. Demek ki cevap Adana. Dünya üzerindeki suların bir kısmı da buzullarda bulunur. Arkadaşlar bu cümleden önce yazar dünya üzerindeki suların nerede bulunduğu hakkında bize bilgi vermiş ve dünya üzerindeki suların bir kısmının da buzullarda bulunabileceğinden söz etmiş. Yani öncesinde birkaç cümle yazılmış arkadaşlar. Daha doğrusu öncesinde dünya üzerindeki suların nerede bulunduğu hakkında yazar bilgi vermiş. Son olarak da dünya üzerindeki suların bir kısmının buzullarda bulunduğundan söz etmiş. Yani A'daki cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. A'daki cümle olsa olsa arkadaşlar paragrafın gelişme cümlesidir. Yedinci soru, paragrafın eksik bırakılan kısmı hangisidir? Hemen paragrafı okuyalım. Odanın penceresinden bakarken birdenbire gözüme babamın getirdiği motosiklet çarptı. Motosikletin yanına gittim. Bu bir haftadan beri avluda duruyordu. Babam bozuk olduğunu söylemişti. İçimde bir merak uyandı. Başladım düğmeleriyle oynamaya. Birdenbire çalışıverdi. Aman Allah'ım. Başıma başlığı taktım ve motosiklete bindim. Gaza bastım, hareket etti. Hiçbir yerinde bozukluk yoktu. Yokuştan aşağı ilerlemeye başlayınca bozukluğun ne olduğunu anlayıverdim. Eyvah eyvah. Arkadaşlar galiba motosikletin frenleri tutmuyor. Bakalım A cümlesi yukarıdaki son bölüme gelebilir mi? İçimde bir şey itiyordu beni. Daha akşama epeyce vardı. Motorla biraz daha gezip fuar alanına gidebilirdim. Arkadaşlar A cümlesi gelemez. A cümlesi geldiği zaman bir sorun olmadığı anlamı ortaya çıkıyor. Oysa yazar son bölümlerde motosikletle sorun yaşıyor. Motosikletin üzerinde olduğu halde bir sorun yaşıyor. A cümlesi gelirse sorun yaşanmadığı anlamı çıkar. B'ye bakalım. Motosiklete binmek bu benim için önüme geçilmeyecek bir istektir. Tüm aklım onlardaydı. Evde, iş yerinde motosiklet görünce dayanamıyorum. Yine B cümlesi yukarıdaki boşluğa gelemez. Yazarımızın bir sorun yaşadığını az önce söyledim. B cümlesinde sorun yok A cümlesinde olduğu gibi. C'ye de bakalım. Annem motosiklete binmemi hiç istemezdi. Bu yüzden babam motosiklet kullanmama izin vermiyordu. Yazarımız yukarıda motosikletin üzerinde arkadaşlar. C cümlesinde yine herhangi bir sorun yok. Daha doğrusu yazarın motosiklet üzerinde yaşadığı sorunla ilgili bir bilgi verilmiyor. Demek ki cevap Denizli. Ama iş işten geçmişti. Motosikletin freni tutmuyordu. Evet arkadaşlar, az önce söylemiştim galiba motosikletin freni tutmuyordu. Başım dönüyor, gözlerim kararıyordu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Tabii ki ondan sonrasını hatırlamazsın çünkü fren tutmuyor. Motosiklet bir yere çarpıp durmuştur. Yazarımız da bayılmıştır. Cevap Deniz. sekiz A, I, K, T harfleriyle gösterilen cümleler olayların oluş sırasına göre sıralandığında aşağıdaki sözcüklerden hangisi oluşur? Bakalım A cümlesi giriş cümlesi olabilir mi? Bunlar yağmur ve karla birleşerek Bunlar dediği şey nedir arkadaşlar? Yazar demek ki öncesinde bunlar dediği şey hakkında bize bilgi vermiş. A cümlesi giriş cümlesi olamaz. I'ya bakalım. Örneğin İngiltere'deki fabrikalardan atmosfere yayılan. Örneğin kelimesi olduğuna göre öncesinde yazar bize bir bilgi verdi. Yazar bir düşünce ileri sürdü ki daha sonra ileri sürdüğü düşünceye örnek versin. Yine I cümlesi giriş cümlesi olamaz. Geriye K ve T kaldı. K'den başlayalım. Petrol ya da kömürle işleyen fabrikalar atmosfere fazla miktarda zehirli gaz ve kimyasal madde salar. Bakın bağımsız bir giriş cümlesi. K'ye bakalım. K cümlesini okuyorum. Asit yağmurlarının yüzlerce kilometre uzağa yağması nedeni rüzgardır. Benim önce asit yağmuru oluşturmam gerekir. Yani T cümlesi giriş cümlesi olamaz. Demek ki giriş cümlesi K cümlesi. Petrol ya da kömürle işleyen fabrikalar atmosfere fazla miktarda zehirli gaz ve kimyasal madde salar. Zehirli gaz ve kimyasal madde dediği bunlar oluyor arkadaşlar. Bunlar oluyor. Veya bunlar dediği ne oluyor? Zehirli gaz ve kimyasal maddeler oluyor. Yani K'den sonra A gelecek. Petrol ya da kömürle işleyen fabrikalar atmosfere fazla miktarda zehirli gaz ve kimyasal madde salar. Bunlar yağmur ve karla birleşerek yüzlerce kilometre uzağa asit yağmurları olarak yağar. Bakın asit yağmurları oluşturuldu. Yağdığı yerlerde ağaçlara zarar verir, göllerde yaşam sona erer. Asit yağmurları ifadesi nerede geçiyordu? T cümlesinde geçiyordu. Asit yağmurlarının yüzlerce kilometre uzağa yağmasının nedeni rüzgardır. Yazar, arkadaşlar yazarımız son olarak K, T ve A cümlesinde ileri sürdüğü düşünceye örnek verecek. Örneğin diyor, bakın I cümlesinde İngiltere'deki fabrikalardan atmosfere yayılan kimyasal maddeler rüzgarla İsviçre'ye kadar taşımış ve İsviçre'deki göllerde yaşayan balık ve bitkilerin büyük kısmını öldürmüştür. Yazarımız I cümlesinde ileri sürdüğü düşünceye örnek verdi. Bu durumda sıralama K, A, T ve I şeklinde devam etti. Oluşturulan sözcük kelime katı oluyor arkadaşlar. Katı kelimesi D seçeneğinde var. dokuz. K L M kutularının içerisindeki metinler tek bir yazının giriş, gelişme ve sonuç bölümleridir. Aşağıdakilerden hangisinde kutuları ifade eden harfler giriş, gelişme ve sonuç şeklinde sıralanmıştır? Değerli öğrenciler, bakalım hangisi giriş cümlesi olabilir? K'den başlayalım. La Fontaine'in çocukları hayvanların dünyasını mecazlarla anlattığı bu fabıllardan hangi fabıllar arkadaşlar? Demek ki öncesinde bu fabıllar dediği şey hakkında bize bilgi verdi. K giriş cümlesi olamaz. M'den devam edelim. Bu çizgi romanın hikayesi hangi çizgi roman arkadaşlar? Demek ki yazar öncesinde bize bu çizgi roman dediği şey hakkında bilgi verdi. Bu durumda giriş cümlesi L cümlesi arkadaşlar. Her çocuğun çocukluk döneminden hatırladığı bir La Fontaine fabılı vardı. Demek ki L cümlesi giriş cümlesi arkadaşlar. L cümlesinden sonra M cümlesi gelemez. Bu çizgi romanın hikayesi. Şimdi yazar M cümlesinde detay vermeye başladı. Ama L cümlesinde ne dedi? La Fontaine fabılını her çocuk çocukluk döneminde okumuştur dedi. Yani bir anlam kopukluğu oldu, meydana geldi. Bu durumda L cümlesinden sonra K cümlesi gelecek. Tekrar okuyalım. Her çocuğun çocukluk döneminden hatırladığı bir La Fontaine fabılı vardır.
La Fontaine'in çocuklara hayvanların dünyasını mecazlarla anlattığı bu fable'lardan on iki tanesi her fable'ını farklı bir çizerin resimlediği bir çizgi roman olarak basıldı. Bakın çizgi roman kelimesi K cümlesinde geçmeye başladı. Demek ki L'den sonra K gelecek. Bu çizgi roman hazırlayıcıların tamamının kendinden bir şeyler kattığı renkli çizimlerle dolu bir çalışma olmuş. Son olarak M cümlesini okuyalım. Bu çizgi romanın hikayesi yayın evi sahibinin arkadaşlarıyla yediği bir akşam yemeğinde başlıyor. Eminim ki fikrin ortaya atıldığı o gece kimse sonucun bu kadar güzel olacağını tahmin etmemişti. Demek ki metnin giriş cümlesi L cümlesi, gelişme cümlesi K cümlesi ve sonuç cümlesi M cümlesi sıralama L, K, M şeklinde devam etmiş. Cevap C. Yani şöyle yuvarlak içine alalım. on son soru paragraftaki numaralanmış cümleler farklı masallardan alınmıştır. Aşağıdakilerin hangisinde aynı masala ait cümleler bir arada verilmiştir? bir. Zengin ülkenin insanları tembellik edip ekip biçmeyi terk ettiklerine çok üzülmüşler. iki. Açlıktan kurtulmak için son çare olarak sandıklarındaki incileri öğütüp un haline getirmişler. Bakın bu insanlar tembelmiş, ekip biçmeyi bırakmışlar. Açlıktan kurtulmak için son çare sandıklarındaki incileri öğütüp un haline getirmişler. İncileri mi öğütmüşler? Sevgili öğrenciler, inanılmaz şeyler oluyor burada. üç. Halıcı herkesin güvenini kazandığı için de işleri hep yolunda gidermiş. Hayda, halıcıya geçtik arkadaşlar. Halıcı kim? Konu değişti. Farklı bir masala mı geçti? dört. Bu çocuklar öyle zayıfmış ki neredeyse vücutlarındaki kemikler sayılıyormuş. Hangi çocuklar arkadaşlar? Bakın konu değişti yine. üç ve dört farklı. beş. Sihirbazın birbirinden ilginç gösteriler yaptığını gören kral gösteri bitince onu tebrik etmiş. Yine beş numaralı cümle farklı bir masaldan alınmış. altı numaralı cümle, bu undan ekmek yapmışlar ama açlıkları geçmemiş. Hangi undan arkadaşlar? Yukarıda iki numaralı cümlede ne diyordu? Açlıktan kurtulmak için son çare olarak sandıklarındaki incileri öğütüp un haline getirmişler. Yani iki, bir, altı numaralı cümleler aynı masaldan alınmış oluyor. Son olarak yediyi okuyalım. Çünkü inciden yapılan un buğday unu gibi lezzetli ve doyurucu değilmiş. İnciden un yapılıp karın doyar mı arkadaşlar? Akıl işi değil. Neyse, bu bir masal sevgili öğrenciler. Demek ki bir, iki, altı ve yedi numaralı cümleler aynı masaldan alınmış. Diğer cümleler farklı masallardan alınmış. Cevap Adana. Sevgili öğrenciler, videonun sonuna geldim. Her gün paragraf sorusu çözmenizi tavsiye ediyorum. Ekranın sol üst köşesinde altıncı sınıf paragraf oynatma listesi var. Oradaki videolar işinizi görecektir. Hepinize başarılar.